Ekrana. Önce ilk altı haftanın puan cetveli. Galatasaray altı maç on sekiz puan içeriden tam puan. Fenerbahçe altı maç on sekiz puan tam puan, kayıpları yok ve o günlerin biliyorsunuz efsanesini onda on yaparlar mı, oraya gelirler mi? Çünkü onuncu hafta Fenerbahçe Galatasaray maçı vardı. üçüncü Gençler Birliği on iki puan, dördüncü Eskişehir on iki puan ve bu altı hafta sonunda Beşiktaş'ın durumuna dikkat. on ikinci sırada Beşiktaş, altı puanı var sadece. Galatasaray ve Fenerbahçe'den on ikişer puan, Gençler Birliği ile Eskişehir'den de altışar puan geride. Ama son yedi haftada köprünün altından çok sular aktı. Buyurun son yedi haftanın durumu. Birinci Beşiktaş yirmi bir puan. İkinci Bursaspor on altı puan. Üçüncü Büyükşehir Belediye on beş puan. Dördüncü Kayseri on dört puan. Beşinci Fenerbahçe on üç puan. Altıncı Kasımpaşa on iki puan. Yedinci Ankaragücü on bir puan. Sekizinci Galatasaray on bir puan. İlk altı haftada on sekizer puanı toplayan Fenerbahçe ile Galatasaray son yedi haftada Fenerbahçe ancak on üç, Galatasaray ancak on bir puan toplayabilmiş. Ve hocam o küme düşer denen Kasımpaşa son yedi haftada altıncı sırada. Büyükşehir'le Kayseri'yi görüyorsun. Kayseri'nin inanılmaz bir tırmanışı var. Bursa o istikrarı sürdürmüş. Burada ikinci sırada. Ne kadar ilginç değil mi?
Evet.
Yani kopup gidiyor gibi bir lig vardı ilk altı haftada. Son yedi haftada inanılmaz bir şey var. Kümeleşme var normal puan cetvelinde.
Ama bütün bunlar olduktan sonra karmaya bakıyorsun. Hani karma aşı derler ya.
Evet.
Fener, Galatasaray, Beşiktaş ilk üçe gelip oturuyorlar on üçüncü haftada.
Ama Bursa, Kayseri'de ciddi biçimde.
Varlar.
Evet.
Ama yani uzun uzun vadede yine gelip üç büyük takım üstte oturuyor.
Tabii. Ama ben Kayseri ile Bursa'nın da bu kadar yakın olmalarını çok önemsiyorum. Bu hafta mesela Bursa Galatasaray maçı var Cuma günü hocam. Sonra da maraton yapacağız. Haberin olsun, gözün aydın. Bir gün erken geleceksin.
Sise bise yakalanırsak ben gelemeyebilirim.
Sonuçta bir, bir gün erken gelirsin, bir şey olmaz, sen gelirsin. O bakımdan yani bayağı şeyler olacak. Bir maç sonuna bakıyoruz. Galatasaray Manisa maçının sonunda bakalım kimler neler söylüyor.
Peki sence niye peki şimdi bir artı alınıyor bir eksi alınıyor ama sonunda geliyor karmada üç büyükler gene üstte bir iki üç.
Peki. Evet.
Yani bu peki kadro mu tecrübe mi nedir?
E baştan şimdi Galatasaray'la Fenerbahçe altı haftada tam puan yaptılar. Normal öyle olmaları. E kadroları normal. E tecrübeleri normal. E Beşiktaş inanılmaz. Beşiktaş'ın zaten ilk altı haftada o kadar geride kalması bir anormallikti. Sonra yedi haftada bir çizgi yakaladı. Normal yerine geldi bana göre.
Şimdi burada şu da var.
Şimdi bundan sonra Beşiktaş'ın Kupa ikiye gidip gitmeyeceği de belli değil. Kupa ikiye gitmezse diğer Fener Galatasaray Kupa, Kupa ikide oynayacaklar.
Oynama.
O dezavantaj olacak mı Beşiktaş'ın lehine olacak o zaman iş.
Beşiktaş tamamen lige kupaya yoğunlaşacak.
Sakatlık, yorgunluk filan derken iş başka işe gelir.
Tabii. Neyse hocam gitsin Beşiktaş. Turkcell Süper Ligi her zaman var. Avrupa'daki başarı değil, hepimiz daha fazla önemsiyoruz.
İnşallah.
Manchester maçı var bu hafta. Efendim.